Hepinize merhaba. Ee, bugün sizle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizle birlikte ee, tabii ki de gene bir manga videosu. Ama nasıl bir manga videosu? Ben bugün şansıma bir yer buldum. Bir tane manga yüz lira. Evet, yüz lira. Videoya beş beğeni ve gelirse söyleyeceğim nere olduğunu. Bir de bir abone olursak ve beş beğeni gelirse söyleyeceğim nere olduğunu. Bir manga yüz lira. Ee, e, hepsi yeni ya, sadece üstünde çizik var. Çizik derken kalemle çizilmiş değil. Yere düşmüş. O zaman çizilmiş. Ee, on beş tane aldım. on beşini de bugün size göstereceğim. Beraber açılımını yapacağız. İçine bakacağız. Hemen gösteriyorum. Ee, birinciyi gösteriyorum. Ee, birinci suikast sınıfı bir. Bilmeyen yoktur. Ee, suikast sınıfı neden daha yeni başladım? Çünkü daha yeni koleksiyoncuyum. Biliyorsunuzdur. Bilmiyorsunuz büyük ihtimal. Çünkü hiç kimse birinci bölüm bakmadı. Ee, içi böyle. Kapağının. Arkası e, bu şekilde. Çok çizikli değil. Üstünde hiç çizik yok gibi. Ee, kenarında da bir durum yok. Ama e, içine de bakayım. Ben bir bakayım önce. Ee, gördüğünüz gibi içinde de bir sorun yok. Ee, bunlar arkadaşlar bir abimiz alıyor. Oradan aldıklarını da satıyor. Ucuz satıyor. Ee, ucuza satıyor. Çünkü toplu aldığı için ona ucuza geliyormuş. O da yüz liraya satıyormuş. Abi bana dedi ki on lira mı ne kâr ediyormuş. Çok inanmadım. Ee, olabilir, olabilir arkadaşlar. Şimdi abimizi de kötülemeyelim. Bu arada abi çok tatlı bir abi. Ee, bayağı bir manga seti var. Tabii ben bir tane manga setini bitirdim. Kalmadı. Ee, tabii e, bazı bölümleri kaldı. Onları da şey iki tane vardı. Ondan dolayı kaldı. Şimdi ikinci kitabım. Ee, burada Vaat Edilmiş Yok Yer'in bir, birinci bölümü. Bu da e, oradan aldığım ama bunu oradan farklı bir tezgahtan aldım. İkinci tezgahtan. E, bu da yüz liraydı. Oradaki bütün mangalar yüz lira ama en sondaki abi de acayip çok manga var. Oraya bakmanızı öneririm. E, dışında bir sorun yok. Sadece şurasında biraz bir e, yırtılmış bir kısım var. Yani yine beyaz ama şurada bir çizik gibi yer var. E, içi güzel. İçinde hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim sayfalarını. Böyle sayfaları var. Ee, hızlı geçiyorum. Durdurup bakabilirsiniz. İlk olarak e, okuyamıyorum. <laughs> Seraph of the End diye, e, Seraph of the End ya of the End doğru ama başını okuyamıyorum. Seraph diye okuyorum Türkçesini. Şöyle adını göstereyim. E, bütün seriyi alamadım. Bütün seri yoktu. Ama e, bir, ikisi, e, beşi, altısı ve yirmi, yirmi bir, yirmi ikisi yoktu. Ee, ötekileri aldım. Ee, onları da yarın tamamlayacağım o şimdi söylediklerimi. Bunların e, önü böyle. Zaten kapağı ama dış şeyi yok. Böyle tekli. Ee, içi çok kaliteli arkadaşlar. Bu arada gittiğiniz zaman şöyle e, size bir de hediye ediyorlar. Ayraç hediye ediyorlar. E, ayraçlar e, oranın kendi ayracı. Adını da şöyle görebilirsiniz. A kitap yeri diye. Tabii tam yerini göstermedim çünkü e, dediğim gibi beş e, like gelir ve bir abonem olursa söyleyeceğim. İnşallah. İnşallah. E, içini de göstereyim. Sadece şurada arkadaşlar e, minnak bir kırılma var. Ondan da bakın gördüğünüz gibi görünüyor zaten. Ondan bir şey olmaz ama buraları hepsinin çok iyi. Zaten rafta burada duracak. Ee, içini de şöyle göstereyim. İçi de güzel. Kaliteli zaten. Ee, kitabın kalitesi çok güzel. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Ee, sonra e, burada aynısının dördüncü bölümü var. Yanı gene aynı. Arkadaşlar bunların içinden bu arada ayraç çıkmıyor. Çünkü abi aldığı yerden ayraçları e, yani bunda yoksa bilmiyorum. Ya çoğunda oluyor ama bunda yok yoksa olmayabilir. E, diğerlerine gidip bakacağım. Bunda yoksa tamam diyeceğim. Sonra ya iki üç iki veya üç diğerlere bakarım. Çünkü bazı yerlerde gene alıyor, alıyorlar. İçini de gene aynı şekilde kaliteli. Ama e, bu suikast sınıfının içinde bakın şu an parmağım çok iyi. Suikast sınıfının mesela e, şu, bu sayfasındaki bu e, öğretmenin üstüne parmağımı süreceğim. Gördüğünüz gibi elim simsiyah oluyor. Ondan dolayı e, zaten şöyle bir durum var. E, gerek, gerekli şeyler yayın evi bu konuda çok kötü. Ondan dolayı e, çok önermem ama çok güzel kitapları basıyor yani. Mesela Suikast sınıfı. Ondan dolayı kitapları alabilirsiniz ama iç sayfa kalitesine çok bakmayın. Çünkü yani gerekli şeyler basımından alıyorsunuz. Bunlar kuru kafa yayınları basımı. Çok güzel içi.
Ee, arkadaşlar burada aynısının altısı var. Demek ki beşi eksikmiş arkadaşlar. Ee, aynısının altısı var. Ee, içi gene ben bakayım aynen. İçi gene aynı arkadaşlar. Ee, böyle. Güzel, kaliteli. Ben bunu da sürteyim parmağıma. Bu parmağım şey şu an ama şu <laughs> pardon arkadaşlar. Bu parmağım tertemiz gördüğünüz gibi. Hemen bunu süreceğim. Aa, e, siyah bir sayfa. Mesela bu sayfada e, bu siyah yeri süreceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunda da çıkıyor ama çok az çıkıyor. Hatta çıkmıyor bile. E, çok az çıkıyor. Bu kitap serisinden alabilirsiniz. İyi bir manga serisi ee, diye düşünüyorum. Tam okumamış olsam da hatta birinci sayfasını okuyayım. Hemen bir saniye. Güzele benziyor. Ee, şöyle koyalım. Hemen arkadaşlar. Ee, burada diğer bir bölüm var. Bu dokuz, yani yedi ve sekize eksik. Onları alacağım dediğim gibi. Ee, gene yanında hiçbir hasar yok. Önü de böyle, arkası böyle, önü böyle. Bu arada orijinal olduğunu bunlardan anlayabilirsiniz. Bir de e, mesela bu aldınız benim dediğim yerden. D N'lere gidin. Ee, bakın buradaki kod yazıyor. Gördüğünüz gibi kod. Kod aynıysa doğrudur, e, gerçektir ama kod farklıysa gidip geri iade edebilirsiniz. Hemen şöyle içine bakalım. İçi böyle arkadaşlar. Gene tabii ki çok hızlı geçiyorum biraz. Ee, spoiler yemeyin diye. Fakat siz bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz durdurup. Ee, bu da böyle şu an böyle bir setim var. Ee, buraya bir iki alınacak. Sonra hmm, burada dokuzdan sonra ay altıdan sonra yedi sekiz alınacak. Tabii daha başlamayacağım bu. Hep bütün seriyi yarın alacağım için o zaman başlayacağım. Ee, arkadaşlar burada onuncu bölüm var. dokuzdan sonra on. <laughs> Bu doğru. onuncu bölüm böyle. Önüne ben de bakayım, görmedim. Böyle akışıyor önü. Ee, yanında gene bir sorun yok. Arkasında bir sorun yok. Hemen içine ben bakayım. Bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, içi gene çok şey güzel. İçinde bir sorun yok. Ee, şöyle bakabilirsiniz. Bakalım, ben, ben bu sayfayı görmedim. Biri ölüyor arkadaşlar. Kim oldu bilmiyorum. Kitaba başlamadım çünkü. Ee, şöyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, böyle gene normal ötekiler gibi bir kitap. <laughs> Başka ne olabilir? Zaten çevireyim arkasını. Şöyle koyalım. Daha iyi oluyor. Şimdi on bir diğerlerinden bir tık daha kalın duruyor arkadaşlar ama yüzeyi küçük biraz daha. on birin e, görünüşü çok güzel. Yanı, önü, arkası gene aynı tabii ki de tasarımı. Hemen ben bir içine bakayım. Evet, içini bu arada arkadaşlar burada yüz yirmi yazmasına bakmayın. Bütün e, mangaları yüze satıyor abi. E, şöyle içini burada simsiyah bir yer var. Bölüm atlama yeridir. Ee, bunun da sayfaları böyle gördüğünüz gibi. Ee, yeni bir bölüme geçeyim. Arkadaşlar burada fakat çok uc-, çok eskiden kalma çünkü yirmi bir T L yazıyor, tam göremiyorsunuz. Netle kamera. Evet arkadaşlar, yirmi bir T L yazıyor. E, eski yani kitap. Ben bir içine bakayım. Evet arkadaşlar, normal kitap. Ee, <laughs> ne olabilir? Böyle gene içi aynı şekilde. Ee, bu şekilde bunları koyayım şuraya hemen. Şu bu arada on ikinci bölüm yok. Onu söyleyeyim size. Sonra burada e, böyle bölümümüz var. Bum bum bum. Kamera yüzümü göstermiyor. Ee, evet arkadaşlar böyle. Değişik. Hiç çizik yok. En sağlam bölümlerden birisi. Sadece şurasında çok minik bir kırık var. Arkası böyle, yanı böyle. Her zamanki gibi. Ee, içi çok güzel bir bölüme benziyor. Onu söyleyeyim. Bu arada şu an çok okumak istiyorum. Fakat birinci bölümü yok. İkinci bölümü yok. Yarın bütün bölümleri toplayacağım. Ve karne, karne hediyelerinden birini almış oluyorum. Evet. Birini bana harcadım. İkincisini Nar- Naruto'ya veya One Piece'e veya Dragon Ball'a harcayacağım. Ee, yorum atan biri olursa yazsın. <laughs> Hangisini harcayayım?
Bir tık daha var. on dokuza kadar var herhalde. Bunda yirmi, yirmi bir, yirmi iki yok. Ee, burada kapağı güzelmiş. <laughs> Böyle gördüğünüz gibi. Yani e, böyle bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var. E, yeni güzel bir kamera alacağım. Merak etmeyin. Bu kadar kötü olmayacak öteki. Böyle yanı, böyle arkası, böyle önü var. Her zaman aynı zaten ama bölümler güzel duruyor şu ana kadar. Hepsinin kapağını beğendim. Ee, iç bölüme bakıyoruz. Gene güzel bir bölüme benziyor. Zaten manga yani nasıl kötü olabilir? Şöyle dan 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 yok. Ee, içi gene aynı arkadaşlar, böyle farklı ne olabilir zaten. Manga okuyoruz yani, manga. Vampirmiş arkadaşlar, sorun yok. Ee, <laughs> böyle sayfalar. Sonra şunlara bakın. Ee, burada dursa görünür mü? Görünüyor. Şuraya koyalım o zaman. Arkadaşlar burada vampir var galiba. Bana onu, onu benzedi. Zaten öteki bölümde bir vampir ısırıyordu çocuğu. Spoiler mı ver? Ee, ama ben de yani bakınca anlaşıl. Böyle önü, yanı, arkası gene hiçbir sorun yok mu? En temizi bu. <laughs> Hiçbir şey yok bunda. Tıkla minik bir kırık vardı. Varmış arkadaşlar. <laughs> Şurada bir büyük, biraz büyük, hatta büyük bir kırık var. Gördüğünüz gibi bakın burası. Şöyle biraz da düzgün göstereyim. Ama yani olabilir. yüz liraya manga alıyorsunuz. Bir zahmet bir şey çıksın. Burada çıkmasın. Devamında zaten bir durum yok. Yani içini göstermedim galiba. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Son üç kitap. Biri bu. Artık öğrendik zaten. Böyle yani. İçini de göstereyim. Bir sorun yok. Öğrendik arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Sonra bitireceğim. Ee, böyle bir kitap var. Yine yanı, önü. Bu arada çok güzelmiş e, görünüşü. Şöyle bir iç içine baktım. Tak, biraz zamanım yok. Ona bir tak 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 gösteriyorum. Çok güzel. Ee, çok güzel benziyor. Evet. Son kitabımız. Bunu okuyayım mı? Ee, Güzel duruyor. Güzel dur. Yanı gene bir sorun yok gibi. Evet, yok, çok yok zaten, hep aynı sorun. Boş bir bir şey çıktı oradan. Ee, böyle yani bir manga. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şöyle bunların yanında bir de şöyle bir setimiz var. Evet ar- arkadaşlar, arkada gitar var, ona takıldım. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah beş like gelir ve bir abone olurum da o yerin ismini söyleyebilirim. Görüşürüz. Bye bye man boylar.